üç, iki, bir, sıfır. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber nasıl Among Us bedava ücretsiz bir şekilde indirilir, bugün sizlerle onu sizlere göstereceğim. Haydi videomuza geçelim.
Back to it, you ain't show me no love, so I turn my back to you. Yeah, yeah. I can't get no racks to you. I don't really care, 'cause I'm done. I don't our love is not fun. There's no emotion on my face, 'cause I'm not. You see me everywhere you look, no, you can't hide or run. Yeah, that was, yeah, everything I said. Messing with your head, messing with your head. I said everything I said. Messing with your head, messing with your head, oh, messing with your head.
Evet arkadaşlar, Among Us bildiğiniz üzere Steam'de on buçuk liraya satılmakta. Biz bunu bedava bir şekilde, ücretsiz bir şekilde yapacağız. Bu arada arkadaşlar Among Us'u e, aynı satın almış gibi tüm özelliklerinden yararlanabileceğiz. Online oynayabileceğiz. Arkadaşlarımızla oynayabileceğiz. Oda falan kurabileceğiz. Yani normal satın almış gibi olacak. Neyse arkadaşlar, size aşağıda linklerde bir tane site linki vereceğim. O siteye tıklıyoruz arkadaşlar. Linklere tıklıyoruz ve bizi böyle bir siteye atıyor. Siteye geldikten sonra burada dosyayı indir diyoruz ve gelen reklamı kapatıyoruz. Bir de Among Us'un e, şeyini veriyor arkadaşlar. Buradan ben de yüklü olduğu için iptal ediyorum. Siz arkadaşlar onu indireceksiniz ve bir kez tıklayıp açacaksınız. Arkadaşlar şöyle bir dosya iniyor. Eğer bu arada sizde böyle kitapçık şeklinde olmuyorsa rar indir yazarak e, sizin de böyle kitapçık şekliniz olacak. E, Among Us yeni bilgilere bir kere tıklıyoruz. İki tık yapıyoruz. Sonra arkadaşlar böyle bir tane e, rar şeyi çıkıyor arkadaşlar. WinRAR şeyi çıkıyor. Dosyası çıkıyor. Buradan Among Us yeni bilgilere e, açıyoruz arkadaşlar. Tıklıyoruz. Burada Among Us Exe diye bir şey var. Among Us Exe'ye basıp açabilirsiniz arkadaşlar oyununuzu. Ben şimdi açacağım, hatta hiç durdurma falan yapmayacağım. Among Us Exe'ye bastım arkadaşlar bir kez. Bir kez daha basayım. Şu an açılıyor arkadaşlar Among Us Exe. Bakalım arkadaşlar, hatta bir ele oynayalım. Arkadaşlar size de böyle bir şey çıkarsa bunu arkadaşlar erişimin izin ver demenize hiç gerek yok arkadaşlar. Buradan çarpıya basabilirsiniz. Online'a gireceğim abi, bir dakika. Öncelikle ben şuradan şunu kapatayım. Arkadaşlar bakın bir tane server'a gireyim. Legend. Aa, dolu diyor. O zaman abi şu suba gireyim. O da da mı doluyor? Low'ya gireyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an girdik. İsmim Emir yapmışım. Şu an oyun başlıyor arkadaşlar. Bir el oynayalım değil mi? Arkadaşlar ben de o kadar profesyonel olduğum söylenmez. Arkadaşlarımla oynuyorum. Arkadaşlarım çok iyi oynuyor. Abi hiç var ya katil olamadım bu oyunda ya. Sadece bir kez oldum. Ara sıra şurada oyun çıkıyordu, onu yapmaya çalıştım. Şuradaki oyun çok iyi oluyordu. Şuna yüzeye mi bas? Yüz ne, neyse arkadaşlar. Şu an katil kim acaba?
Hadi abi hadi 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 koşun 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 arkadaşlar koşun. Bu arada görüyorsunuz arkadaşlar Among Us'u sorunsuz bir şekilde oynuyorum. Bakın mesela şey yapayım. Toplantı yapayım mı arkadaşlar? Toplantı yapıyorum. Şimdi sinir olmuşlar. Oyun başladığı an abi toplantı yapıyor ya, çok gıcık oluyorum ha. Bazıları öyle yapıyor. <laughs> What diyor? What diyor? Wow. No. <laughs> Abi ya. Yalnız arkadaşlar siz de öyle yapıyor musunuz? Bilmiyorum da oyunu böyle falan trollüyorsunuz mu? Aa, acaba katil kim bu arada ya? Türk var mı orada? Onu da merak ettim ha. Belki vardır. Ha, atlıyorlar. Ben de arkadaşlar o e, oylamaya atlayayım. Hi, uzun süre beklemeyek. Burada belli oluyormuş arkadaşlar şeyim. Kimin yaptığı. Hadi, İnşallah beni kicklemezler. Evet, şu an atlatıldı. Oyun başlarsa şu an. Neyse ben de oylama yap direkt oylama yapasım geldi abi. Yapayım mı arkadaşlar? Ay yapayım mı lan? Yok ya da onları bok etmeyeyim. Ya şey daha yapılıyor mu ki? Deneyeyim mi abi? Oyunlarını şey yapayım. Aa, yirmi dört saniye. yirmi dört saniye bekleyeceğim şu an. Şuraları gezineceğim. Yapacağım arkadaşlar. Şu an katil kim acaba? Kesin katil. Kesin katil abi. Katil misin değil misin? Gelsene buraya, katil misin? Sen katil misin? Peki sen katil misin? Gel buraya, katil misin? Sen misin katil? Söyle bana. Hadi kaçma. Ana! Korktum bir anda. Katil sandım, öldürdü sandım. Boring diyor arkadaşlar. What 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 no what no yeah no what no please please oh. Dur. La la la. Aa, spam atılmıyormuş. No sis no. Arkadaşlar arkadaşsız oynanmıyor bu oyun ya. Arkadaşsız böyle sıkıcı oluyor. Arkadaşsız oynarsan da arkadaşlar böyle katil olunca falan güzel oluyor. Şu an katil olmadım ya, çok sıkıcı. on dakika olsun bitireceğim videoyu. <laughs> Abi ortaya atlayalım şuradan.
Nobody, nobody, nobody. Nobody. No. No what a man. No what a man. Ha. Bu arada arkadaşlar mikrofon sesini bayağı birazcık yükselttim. Daha çok yükselteyim yoksa azıcık azaltayım mı? Siz karar verin. Söylersiniz yorumlarda. Bu arada Among Us e, arkadaşlarımla oynarken video çekmemi istiyorsanız e, aşağıda söylemeyi unutmayın. Bu arada sizlere güzel bir haberim var. Arkadaşlar Among Us'a hile yapacağız, böyle kostüm hilesi falan. Sonra kostüm hilesi, aynen kostüm hilesi, bir de yani aklınıza gelecek hileleri, tüm hileleri yap yapabiliriz arkadaşlar. Kanalımızda çekebiliriz. Onun videolarını da yapabiliriz arkadaşlar, yani söyleyeyim. Tabi arkadaşlar e, hilesini yapmam için bu videonun bin izlenme ve yüz like geçmesi lazım. Eğer yüz like'ı geçersek çekeceğim arkadaşlar. Bir de var ya arkadaşlar, bin abone olsam var ya, üf, ben böyleyim. Çok pis sevinirim ha, ben böyleyim. Neyse arkadaşlar. Bundan çok şüpheleniyorum ya. İsmi de ha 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 ya. Evet, gene toplantı vakti. Biz toplantılardan geçemiyoruz arkadaşlar. Ben oyundan çıkıyorum. İsminizi de bu arada değiştirebilirsiniz oyunda. Mesela böyle yeni bilgiler yapmayı denedim, olmadı. Neyse arkadaşlar, ben iyice sıkıldım. Bizim videomuz bu kadardı. Hoşçakalın, bay bay. Bu arada arkadaşlar bakın, arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz buradan. Sonra bakın. Aa, isim yazmadan giremiyormuşuz. Abi isim atayım şuradan. Arkadaşlar mesela buradan bir tane oda açalım. Tabi inşallah birileri gelir. Bir tane katil olsun abi. Şimdi, tamam. Aa, toplam dört kişi olsun. Hemen oyun bitsin. Belki gelirlerse hemen oynarız arkadaşlar. Ama inşallah katil olurum ya. Bıktım arkadaşlar. Yani böyle şey olunca, katil olmayınca çok sıkılıyorsun. Bu arada oyunu ben pek fazla bilmiyorum. Bana bilgiler verirseniz katil neden olamıyorum. Çok teşekkür ederim. Eğer söylerseniz. Bu arada kasma var mı sizde bilmiyorum ama şu an oyunda kasma falan yok. Ama belki şu an oyun moduna çekmediğim için kasma falan gözüküyor olabilir. Yani neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay. Ben size yani kanıt olarak oyuna girmek istedim. Bu arada Fall Guys e, videoları gelebilir. Fall Guys da çok güzel oyun yani arkadaşlar. Oynuyoruz arkadaşlarımla. Neyse hoşçakalın. Bay bay. Hoşçakalın. Dostça kalın. Durun arkadaşlar, oyundan çıkayım ya. Çok oyundan. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Hoşçakalın. Bay bay.